Bir YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Lenovo Laptop nasıl şarj edilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle takipçilerimizle birlikte. Laptopunuzun güç bağdaştırıcısını şarj cihazınızdaki U S B-C bağlacına ince uçlu veya yuvarlak uçlu e, kısma takıyorsunuz. Ardından elektrik kablosunu bir prizle takın ve bu şekilde şarj işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Yani bunu hangi prize taktığınızın kesinlikle önemi bulunmamakta. Yani uzatma e, kablosu da kullanılan e, bir e, kısma bunu yapabilirsiniz. E, şarjın etkinleştirildiğini zaten Lenovo laptopunuzun direkt olarak ekranından görüntüleyebilir. E, buradan e, şarj olacaktır. Ekrandaki aşamaları teker teker uygularsanız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.